Kutu açacağım. Hepinize arkadaşlar, bizlerle birlikte mega kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar, bu mega kutudan karakter çıkacak. Buraya tabii eskisi gibi Randy yazıyoruz. Montaj Stars alıyor beni. Leon'u basıyorum. Montaj Stars. Bakın nasıl oluyor. Bakın ya şimdi. Bakın arkadaşlar, buradan ne çıkacak söyleyeceğim size açarken. Arkadaşlar buradan nah çıkacak. Nah çıkacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars. Al beni Montaj Stars. Al beni. Al al beni. Al beni sus. Al beni Montaj Stars. Al beni, al beni. Al beni çıktı, al beni. Beni al Montaj Stars, al beni, al beni, al beni. Al beni, al bana Montaj.